Günaydın. Başkan Trump'ın Avrupa Birliği de dahil olmak üzere tüm dünya için evrensel tarifeler duyurusu dünya ekonomisi için ağır bir darbedir. Bu kararı derinden üzüntüyle karşılıyorum. Bunun muazzam sonuçlarının farkında olmalıyız. Dünya ekonomisi büyük ölçüde zarar görecek. Belirsizlikler artacak ve korumacılık daha da körüklenecek. Sonuçlar dünya genelinde milyonlarca insan için ağır olacak. Şu anda en yüksek A B D tarifelerine maruz kalan en savunmasız ülkeler için de. Bu, ulaşmak istediğimizin tam tersidir. Tarifeler dünya genelindeki tüketicilere de zarar verecek. Bu hemen hissedilecek. Olacak. Milyonlarca insan yüksek gıda faturalarıyla karşı karşıya olacak. İlaçlar daha pahalı hale gelecek. Ulaşım da öyle. Enflasyonlar büyük ve küçük ilk günden itibaren acı çekecek. Daha büyük belirsizlikten dolayı acı çekecekler. Tedarik zincirlerinin kesintiye uğraması, karmaşık bürokrasi. Amerika Birleşik Devletleri ile iş yapmanın maliyetleri ciddi şekilde artacak. Ve buna ek olarak bu düzensizlikte bir düzenin olmadığı gibi görünüyor. Yaratılan karmaşıklık ve kaosun içinden net bir yol yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret ortakları etkileniyorlar. Son seksen yılda Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret milyonlarca iş yarattı. Atlantik'in diğer tarafındaki tüketiciler daha düşük fiyatlardan faydalandı. Şirketler benzersiz refah ve büyümeye yol açan muazzam fırsatlardan faydalandı. Aynı zamanda küresel ticaret sistemlerinin eksiklikler barındırdığını biliyoruz. Başkan Trump ile aynı fikirdeyim. Diğerlerinin mevcut düzenlemeleri adil olmayan bir şekilde kullandığını düşünüyorum. Ve dünya ticaret sistemini dünya ekonomisinin gerçeklerine uyarlamak için tüm çabaları desteklemeye hazırım. Ama aynı zamanda bir şeyi çok netleştirmek istiyorum.
Gümrük tarifelerinin uygulanması ilk ve son çare olarak bu sorunu çözmeyecektir. Bu yüzden transatlantik ticaretin önündeki tüm kalan engelleri kaldırmak için A B D ile müzakere etmeye baştan beri hazırdık. Ama aynı zamanda buna yanıt vermeye de hazırız. Cezai tarifelere yanıt olarak bir dizi karşı önlemin ilk paketini tamamlamak için zaten çalışıyoruz. Ve şimdi çıkarlarımızı ve şirketlerimizi korumak için daha fazla karşı önlem almaya hazırlanıyoruz. Eğer müzakereler başarısız olursa, müzakerelerin hangi dolaylı etkileri olacağını da dikkatle izleyeceğiz. Bu tarifelerin olabileceği etkiler, çünkü ne küresel aşırı kapasiteyi absorbe edebiliriz, ne de pazarlarımızda dumping yapmayı tolere edeceğiz. Avrupalılar olarak her zaman çıkarlarımızı ve değerlerimizi savunacağız ve her zaman Avrupa için ayağa kalkacağız. Ama alternatif bir yol da var. Henüz çok geç değil. Müzakereler yoluyla endişeleri gidermek. Bu yüzden Ticaret Komiserimiz Maros Šefčovič, A B D'li meslektaşıyla sürekli temas halinde. Ticaret engellerinin kaldırılması için çalışacağız değil, onları artırmak değil azaltmak. Çatışmadan kaçınalım. Müzakereye geçelim, bu doğru yol. Son olarak Avrupa'daki insanlara doğrudan seslenmek istiyorum. Biliyorum ki en eski müttefiklerimizden birinin bizden uzaklaşmasından ne kadar bunu birlikte atlatacağız. Eğer birimiz etkilenirse, bu her zaman Avrupa'da bir ilke olmuştur, o zaman hepimiz birbirimiz için ayağa kalkarız. Yani birlikte dayanışma göstereceğiz. Yani birbirimiz için çaba göstereceğiz. Çünkü biliyoruz ki Avrupa'da birlik bizim en büyük gücümüzdür. Avrupa dünyanın en büyük iç pazarına sahiptir. dört yüz elli milyon insan, tüketiciler. Bu fırtınalı zamanlarda şirketlerimiz için güvenli bir limandır. Ve Avrupa doğrudan etkilenenlerin yanında yer alacak. İnsanlar, şirketler. Yeni önlemler açıkladık. Çelik ve otomotiv sektörünü desteklemek için. Örneğin geçen hafta çelik sektörünün miktarını sınırladık. Gümrüksüz olarak Avrupa'ya ithal edilebilecek.
Bu, bu stratejik endüstrilere daha fazla nefes alma alanı sağlayacak. Ve şimdi çelik sektörü, otomotiv endüstrisi ve ilaç sektörü ile stratejik diyalogumuzu başlatacağız. Birlikte çözümler bulmak için diğer stratejik diyaloglar takip edecek. Avrupa birlikte duruyor. İnsanlar için, şirketler için, tüm Avrupalılar için. Çok teşekkür ederim.